Merhaba sevgili dostlarım. Bugün sizlere yalnızlar açılımı, yani yalnız kişisiniz ve bundan sonraki sürecinizde acaba yeni bir aşka hazır mısınız? Şu anda e, kısıtlı bir enerji içerisindeyiz. Yani biz böyle bu dönem içerisinde, çünkü üç büyük devin şu anda gökyüzünde gerileme yaptığı dönemde yeni sevgililer değil de eski sevgililerden geri dönüş olabilir ama yeni sevgililer için biraz daha böyle Mayıs'ı beklememiz gerektiğini söylemek istiyorum. Evet, şimdi yalnızlar açılımı için öncelikle koçlardan başlayacağız ki koçlardan sonra bir de arkasından iş ve maddi konularla ilgili de bilgi vereceğim size. Evet, şu andaki sevgili koçlar, bakın artık hayattan sıkıldığınızı, artık kimseyi bulamadığınızı, mutsuz olduğunuzu gösteren bir süreçtesiniz. Öfkeniz var, kızgınsınız, yani böyle ani çıkışlar yapıyorsunuz. Sinirlenebilirsiniz, geçmişe dair bir öfkeniz olabilir. Çünkü geçmişte sizin hayatınızdaki olan, ilişkinizdeki olan bir kişinin belki de medeni durumunda bir değişiklik, yani burada medeni durumunda farklılık gözüküyor. Şu anda kendinizi hazır hissettiğiniz iyi bir sürece doğru gittiğinizi ve evet yeni bir kişiye hazırsınız diyor. Bu süre zarfında belki de hani evlilikle alakalı bir süreçte karşınıza gelebilir sevgili yalnız olanlar için. Evet, yalnız olanlar size ne diyor? Hazırsın hayallerini gerçekleştirmek için, kabiliyetin ve kaynakların var, hayat büyülüdür diyor. Evet, senin için güzel bir teklif, güzel bir arkadaşlık yakındır diyor sana sevgili boğa koçlar. Şimdi sevgili koçların bir de iş hayatında ya da maddi konularda nasıl hissediyor? Şu andaki durum, bundan sonraki olacak durum diye bakalım. Evet, bir işte bir ayrılık daha öncesinde yaşamış olduğunuz, belki de ayrılma düşüncesindesiniz şu anda. Peki ne hissediyorsunuz? Yeni bir iş isteyebilir, yeni bir yere başlangıçla ilgili bir görüşme yapabilirsiniz. Ve bırakma, şu andaki bulunduğunuz yeri bırakmakla alakalı bir sürece de girebilirsiniz sevgili koçlar. Evet, şimdi sevgili boğalar diyoruz. Sevgili boğaların, evet, yalnız olan boğalar ne hissediyor? Şu andaki sürecin nedir? Ne yaşayacaksınız? Yeni ilişkiniz olacak mı diye şöyle bir bakalım. Boğalar bakın, kendinizi çok fazla kısıtladığınızı gösteriyor. Yani hayat sevgilisini kaybettiği ya da mutsuz hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Bakın, korku ve endişeleriniz var. Bu endişeler yani hayatın içerisinde sizi bekleyen ya da doğru düzgün bir ilişki bulamıyorum diyen korkular ya da geçmişten hissettiğiniz duygularınız. Yani bu sizi biraz korkutmuş yeni ilişkiler konusunda. Çünkü öncesinde diyor çok mutluydunuz ama istediğinizi belki de elde edemediniz ama çok mutlu bir hale birliktelik yaşamış ve şu anda artık e, e, nasıl söyleyeyim onu sana, ben bir eş istiyorum, artık evlenmek istiyorum dediğiniz bir süreçtesiniz. Evet, duygusal açıdan yeni bir kişinin hayatınıza gireceğini, hatta bu da su grubundan bir erkek olarak da gözüküyor ya da bir kadın olarak da gözüküyor sevgili boğalar.
Evet sevgili boğaların bir de iş açılımı ya da para pul ne hissediyorsanız artık bu süreçte. Şimdi geçmişte evet maddi konularda sıkıntı yaşadığınızı, belki borçlarla, kredilerle alakalı bir sıkıntı yaşadığınızı gösteriyor. Şu anda biraz üstüne geliyor. Yani her şey sizin üstünüze geliyor. Tek başınıza mücadele ettiğiniz gözüküyor. Evet, biraz maddi konularda sıkıntı yaşayabilirsiniz. Son beş ayınca, beşinci aya kadar onlara biraz daha dikkat ediniz diyor sevgili boğalar. Evet, bir de şöyle bir melek kartınızdan seçelim. Ne diyor sizin için? Önemli psişik sezgiler, görünenin arkasındaki olaylar, ileri gitmeni engelleyecek korkularınızdan kurtulun diyor size sevgili boğa. Biraz endişeli gördüm size. Evet sevgili ikizler, bakalım kişi özel danışmanlık için de WhatsApp'tan bana ulaşabilirsiniz. Sevgili ikizler. Evet, şimdi yalnız olan ikizler. Evet, kendinizi güçlü hissettiğiniz bir süreçtesiniz. Şu anda sizin için şanslı bir dönem başlıyor. Evet, maddi konular ya da ilişkinizin içerisinde düşündüğünüz boğa burcundan bir insan da olabilir ya da artık mantık birlikteliği yapmak istiyorum dediniz. Çünkü geçmişte yalanlarla karşılaştığınız kaçışlar olmuş. Şu anda da böyle hani bir ailevi konular, aileyle ilgili sıkıntılar ya da kendinizi artık bu konuyla ilgili dert edindiğiniz, bakın biraz burada kendinizi yalnız başına kaldığınız ve çevrenizle alakalı üstünüze fazlasıyla mı geliniyor, ne yapıyorsa geçmiş düşüncenizdesiniz. Yani hala anılardasınız. Yeni bir ilişkinin tekrar geri dönme olasılığı var sizde. Yeni bir ilişki değil de geçmiş bir ilişkinin geri dönme olasılığı gözüküyor size sevgili ikizler burcu. Evet, bir de işle alakalı şu parasal açıdan neler oluyor, bir de onlara bir bakalım. Evet, şu andaki durumunuz bakın belirsizlikleriniz var, korkularınız var işle alakalı. Belki işinizi bırakmak isteyebilir, yeni bir yere gitmek isteyebilir. Çünkü işinizde çok da mutluluk gözükmüyor. Çünkü burada parasal açıdan çok da fazla kazanamadığınızı dile getiriyorsunuz sevgili ikizler burcu. Evet, bir dönüm noktası başlıyor zaten. Herkes için başlıyor. Evet, akıllıca olmayan bir karar, bir durumdan öğrenebileceğin ne varsa öğren, herkesin amacını değerlendir, ani kararlar almamalısın diyor sana sevgili ikizler. Evet sevgili yalnız olan yengeçler, kişi özel danışmanlık için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi bakalım sevgili yengeçlerin hayatında yalnız olan yengeçlere yeni birlik, yeni birliktelik var mı? Beklentileriniz var. Bakın olanaklar var. Etrafınızda, çevrenizde bazı olanaklar olmuş. Ama arasında kalmış olabilirsiniz ya da beklentiniz artık gelecekten büyük beklentiler içerisindesiniz. Yani artık ciddiyet istediğiniz ama sizin kafaya taktığınız ve kurtulamadığınız bir endişeniz var.
Bu endişe sizin geçmişten gelen bir kişi. Yani bu daha çok böyle mantık birlikteliği ya da bir e, sizde yaşça büyük olan bir kişi de olabilir. Şu anda bir kaçış, bir yalanlık, yani o kişiden uzaklaşmak gibi bir süreciniz var. Evet, bu kişi, bu mutluluk zaten geçmişteki kişi size mutluluk vermez. Öncelikle bu sıkıntıdan kurtulmalı. Geçmişteki yaşanan ilişkinin artık onun bir tozu toprağını yok etmeniz lazım hayatınızdan ki yeni bir ilişkiye hazır olmanız lazım. Şu anda yeni bir ilişki beklentileriniz var ama şu anda hazır gözükmüyorsunuz sevgili yengeçler. Çok fazla iş, başkalarından yardım kabul et, hayat dengesini kaybetti, stresli ilişki, sağlık sorunları yapmış sizde sevgili yengeç. Yapmayın böyle sevgili yengeçler. Evet, yalnız olabilirsiniz ama geçmişteki kişiyi de unutmadığınızı, bu geçmişteki kişiden de size kalıntılar olduğunu gösteriyor. Peki işinizle alakalı para, pul artık her neyse bununla ilgili neler diyor? Evet, bazı ilişkilerinizde artık kendinizi huzursuz hissettiğiniz, mücadele ediyorsunuz. Kafanız karışık ve çaresiz hissettiğiniz bir süreçtesiniz ama diyor ki korkmayın, ayaklarınız üzerinde durabileceğiniz ve maddi konularda yükselebilecek bir durumla karşı karşıya da kalacaksınız diyor sevgili yengeç. Pes etme. Değil mi? Yengeçteyiz. Evet, pes etme, yaratıcılığını koru, cesur ol ve kendine inan diyor sana sevgili yengeç. Evet sevgili aslan, bir bakalım sevgili aslanın yalnız olan aslanlarda neler oluyor? Bir onları bir inceleyelim. Yalnız olan aslanlar, gelin bir bakalım sizde neler varmış. Evet, yalnız başınıza çok fazla düşünüyorsunuz. Çok yalnız kalmışsınız. Yani kendinizi yalnız hissettiniz, kendi kendinize düşündüğünüz bir dönemden geçiyorsunuz. Aklınızda birisi var aslında. Çok da yalnız gözükmüyorsunuz ya da sizin artık evlilik istediğiniz bir süreçtesiniz ya da geçmiş hayatınızdaki kişinin medeni durumuyla alakalı bir durumu da bize söyleyebilir. Tartışmalı bir anda biten, belki bir anda kopan bir ilişki yaşadığınızı, şu andaki düşünceleriniz bakın takıntılısınız, süreç olarak daha henüz hazır değilsiniz. Geçmişte çok düşündüğünüzü, bakın şu süreci biraz daha atlatmanız gerekiyor. Daha bu negatif enerjiler üstünüzde bakın gene aynı. Yani birçok iki kişi de çıktı bu. İki burçta ve şu anda daha hazır olmadığınızı ilişki için evet sahiplenebilirsiniz. İlişkinizi benim diyebilirsiniz ama bu sizi takıntı haline getirebilir. Dikkatli olmanız gerektiği ile ilgili bir uyarı veriyor bize sevgili aslanlar. Peki bir de şöyle işinize doğru şöyle bir göz atalım. Bakalım işinizde ne diyor? İşinizle ilgili ne durumlar varmış? Evet sevgili aslanların iş hayatı. Şu andaki durumu evet sağlamlık. Beklentileriniz evet burada aslında belki de iş yeri sahibisiniz ya da patronlarınızla alakalı sevildiğinizi gösteriyor. Evet mutlu, bereket içerisinde olduğunuzu ve yenilikler var. Ha, işinizle ilgili yükselmeler de gözüküyor size sevgili aslanlar.
Peki bir de melek kartımız size nasıl bir yön verecek? Tarafsız karar verme, işine yaramayanlardan kurtulma, bir durumdaki espriyi görmek diyor. Peki. Sevgili Başaklar, yalnız olan Başakların hayatında yeni bir ilişki var mı yok mu ona bir araştıralım. Peki kişiye özel danışmanlık için WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Evet, bakın çok fazlasıyla kendinize güvendiğiniz, etki alanınızın çevrenize bunu yaydığınız, sizi fazlasıyla önemseyen bir çevreye ait olduğunuzu gösteriyor. Bereketli aslında, diyorsunuz ki artık benim aile kurmam lazım, aile, çoluk çocuğa karışmam gerekiyor dediğiniz. Çünkü daha öncesinde dominant bir kişinin hayatınızda olduğunu, sizi yönetmeye çalıştığını ama şu anda bu kişiye karşı kendinizi kapattığınızı ve bundan sonraki süreçte de bir süre daha yalnızsınız sevgili Başaklar mı diyelim? Evet, sevgili Başaklar bir süre daha böyle yalnız olduğunuzu gö- gösteriyor. Hemen yeni bir aşk için hazır değilsiniz diyor size sevgili Başaklar. Evet, şimdi bir de bir bakalım. Ee, sizin iş hayatınızla ilgili neler var? Ne diyormuş şu andaki iş hayatınız? Bir de onun enerjisini alalım. Şu andaki durum, evet, işinizle ilgili güzel görüşmeler yapılıyor. Peki paranı, para açısından bereketli bir sürece doğru gittiniz ya da şu anda bereketli bir süreçtesiniz ve çok da güzel bir gelişme. Hani aşkta kazanamasanız da parasal açılardan bir kazanç elde edeceksiniz diyor size sevgili Başaklar. Peki en kötüsünü bekleme, kendi kendini dolduruşa getirme, uykusuz geceler diyor sana sevgili Başak, yapma böyle. Evet sevgili terazi, yalnız olan teraziler, kişiye özel danışmanlık isterseniz WhatsApp'tan ulaşabilirsiniz. Evet, şimdi bakıyoruz sevgili terazilerin sürecine. Yalnız olan teraziler, beklentileri yüksek, gelecekten beklentiniz çok çok iyi. Peki içinizde sizin böyle bir kendinize ait değil, etrafınızdaki belki bazı insanların mutlu olduğunu gördükçe belki kıskanıyor da olabilirsiniz. Ya da kendinizi geçmişte bir kadın yüzünden ya da bir bayan yüzünden ilişkiniz bitmiş de olabilir. Beklentileriniz yüksek, belki de aile olmak istiyorsunuz ama yenilik, çünkü öbür tarafa, geçmişteki kişiye tamamen onunla yöneldiğinizi, bu kişiyi hedeflemişsiniz. Ama sonuç olarak evet, bu mantık birlikteliğiymiş, bu kadar duygusal bir birliktelik olmadığını ve şu andaki süreçte hayatınızda evet şimdi artık sıkıntılı bir süreç bitiyor. Hayatınıza yeni bir yön verme zamanı. Bu yön vermek için de kendinizi daha iyi hissedeceğiniz bir sürece doğru gittiğinizi, henüz bir sevgili bu ay içerisinde bir sevgili gözükmüyor sevgili yalnızlar.
Evet, bir de şöyle iş ve para hayatınıza şöyle bir bakalım. Evet sevgili teraziler, teraziler evet. Aslında işte güzel beklentiler, sürprizler beklediğinizi, evet geçmiş ilişkileri, geçmiş iş hayatınızla ilgili bir gelişmenin olacağını ve bu geçmişteki işinizle ilgili biraz üzüntü yaşayabilirsiniz. Onlara dikkat edin sevgili teraziler iş hayatınızda. Evet, melek kartı ne diyor? Dileklerin gerçekleşiyor, endişeler yok oluyor, hayat sevgisi diyormuş sana. Sevgili terazi, bol bol dilek tut. Niyetlerinde güzel olsun. Evet sevgili akrepler, kişi özel danışmanlık için WhatsApp'tan bilgi alabilirsiniz. Evet sevgili terazilerin aşk hayatı diyoruz. Yalnız olan <clears throat> terazilerin aşk hayatı diye şöyle bir açalım. Evet, bir güvensizlik söz konusu. Hayatınız içerisinde hiçbir şey yapamamak bir güvensizlik demektir. Öfkenize sahip çıkın. Bazen ani atraksiyonlar yapıyorsunuz. Belki de geçmişten içinde bir huzursuzluk da olabilir. Sizde hani bu huzursuzluğu şimdi bakacağız neden diye. Evet, çünkü geçmişten gelen bir kişinin sizinle barışmak istediğini yap, olmuş, barışmak istemiş. Çünkü siz bu kişiyle mutluluk, artık evlilik istemişsiniz ama şu an hayatınıza yeni bir insan gireceğini ve bu kişiyle de çok güzel bir aşk yaşayacağınız yakın bir tarihte gözüküyor size sevgili akrepler. Bu güzel çıktı. Sevgili akreplerin iş hayatı, sevgili akreplerin durumu ve ne olacağı. Evet, şu andaki durumu. İş hayatınızda, evet, iş hayatınızı severek gittiğiniz, bir kalabalığın içerisinde olduğunuz ama parasal konularda, maddi konularda sıkıntı var burada yaşıyorsunuz. İşinizle ilgili belki bırakmak isteyebilirsiniz. Yeni bir alana da gidebilirsiniz. İşinizi seviyorsunuz ama parasal konularda sizi tatmin etmediği gözüküyor. Sevgili akrep. Evet, bir de bir bakalım. Yaratıcılığın gücü, üst kalitede bir işin onaylanması, bir takım oyuncusu ol diyor sana. Evet, bir işin onaylanacakmış. Bundan dolayı da bırakabilirsin işini. Evet sevgili yalnız olan yaylar için açıyoruz. Sevgili yalnız olan yaylar ne diyorsunuz bir bakalım. Şu andaki durumunuz, yalnız olan yaylar güvensizlik var. Bakın kaçıyor, ilişki falan istemiyorum ben diyor. Çünkü daha öncesinde tam böyle tutar, tutar dalı olmayan, anlaşamadığınız bir ilişkiden çıkmış olabilirsiniz. Size bir teklif beklediğinizi, bakın bir yerden artık adım atmasını bekliyorsunuz sevgili yalnızlar. Çünkü ama diyor ki geçmişteki ilişkiniz sizi çok fazlasıyla yormuş, üzmüş bir ilişkiden çıkmışsınız. Artık evlilik ya da mutlu olmak istediğiniz bir süreçtesiniz ve aradığınız aşkı bulacaksınız, merak etmeyin. Aradığınız aşk kapınızı çalacak diyor size.
Sevgili yaylar, bir de sevgili yalnız olan yayların iş hayatına şöyle bir para, iş, artık her neyse hangisi çıkarsa bize onu söyleyeceğiz. Evet, şu anda iş hayatınızda biraz böyle bir duraksama döneminden geçtiğinizi, parasının, paranızın böyle bir bugün geliyor yarın gidiyor, çok fazla para tutamadığınızı ya da paranızın bereketim yok diye düşünebilirsiniz. Çünkü kazandığınız gidiyor. Ve şu anda diyor ki sakın bir ani bir harekette bulunma. Bu iş bana yeterli değil ya da şu andaki para bana yeterli. Farklı risklere sakın girme diyor. Ani kararlar alma, bekleme süresinde ol diyor sana sevgili yay. Peki bakalım yay için melek kartı. Para konusunda çok sorumsuz ya da çok dikkatli olma. İyi iş kararları daha az şanslı olanlara vermek diyor. Peki o zaman demek ki dikkat etmemiz gerekiyormuş sevgili yaylar. Evet, sevgili oğlakların aşk hayatı, sevgili oğlakların yalnız olan o ya oğlakların, evet yalnız olan oğlakların arkadaşlar biraz hastayım kusura bakmayın. Şu andaki durumunuz. Evet, rüyalarınıza giriyor. Yani bir şey var böyle rüyalarınız çok yoğunlaşmış bu dönem içerisinde sevgili oğlaklar. Ya da düşündüğünüz bir kadın ya da bir kişi de olabilir. Bu kendinizi maddi olarak herhangi bir sıkıntı yaşamadığınızı ama geçmişte çok çaresiz bir ilişkiden çıktığınızı ve şu anda hayatınıza birisinin girmek üzere ya da beklenti içerisinde olduğunuzu gösteren ama diyor ki hep böyle şu bakıyorsunuz, yani kandırılma ve aldatılmaya karşı ben hep mağlup oluyorum ve bunları yaşamak istemiyorum artık dediğiniz, belki bazı yanlışlarınız olabilir, ilişkiye karşı biraz baskıcı ya da hiç ilgisiz olabilirsiniz. Bunlarla ilgili karşılaşmalar yaşayabilirsiniz. Bunlara dikkat edin diyor. Bir kişinin evet bir ilişki yaşanacağını ama bu ilişkide de kandırılır, kandırılabilir miyim gibi bir düşünceye de sahip olursanız bu durum sizi üzebilir diyor. Yani uzun vadeli bir ilişki olması da kısa vadeli bir ilişki olabilir sizin için. Para konusunda beklentileriniz var. Bakın daha öncesinde maddi durumunuzun çok iyi olduğunu, şu anda bir yerden para beklentiniz varmış. Ama diyor ki umutsuzluğa kapılmayın. Bu bir zaman sonra düzelecek ama şu anda acele, parasal konularda çok acele kararlar almayın. Biraz daha beklemeniz gerekiyor. Hemen bir para bekliyorsanız o paranız şu an için değil diyor size. Evet, bakalım bir de melek kartımız. İşler yoluna giriyor. Zor bir durumun sonu seyahate çıkmak diyor. Wow, süper çıktı. Sevgili oğlaklar. Evet, sevgili kovanın aşk hayatı. Sevgili kovanın aşk hayatında yeni birisiyle tanışacak mı diye şöyle bir inceleyelim, bir bakalım sevgili arkadaşlar ne çıkıyormuş size. Evet, artık aldırış etmiyorsunuz. Yeni bir ilişki istesem de istemesem de bu bir sizin artık aldığınız karardır arkadaşlar. Ben kimseyi istemiyorum, her şeyi arkada bırakıyorum dediğiniz Ve yeni bir kişiyle artık sizin hani bir aile kurmak istediğiniz ya da çocuklarınız varsa çocuklarınızla ilgili düşünceleriniz, ben bir anneyim ya da anne, anneyle alakalı bir süreçlerinizde bu süreçte olabilir. Çünkü geçmiş hayatta sizi çok düşündüren, hani bu ilişkinin son nereye kadar giden diyen bir ilişkiye sahip olmuşsunuz. Ama şu an ilişki hazırsınız diyor size. Ve evet, yenilikler, yeni bir kişiyle, hatta size evlilik de bu konuyla ilgili güzel bir sürpriz bir gelişme de sizi bekliyor yalnız olan kovalar. Peki şöyle bir de iş hayatı ve maddi durumlarınıza şöyle bir bakalım. Evet, biraz iş hayatında sıkıntılar yaşadığınızı bakın. Bu sıkıntılardan hani bir belki borçlardır, harçlardır, artık ödemelerdir. Bunlarla ilgili biraz üzülmüşsünüz ama şu dönem destek alacağınızı, aileden de destek alabilirsiniz. Kendiniz iş yerinizden de destek alabilirsiniz ve önümüzdeki süre içerisinde parasal açılardan bir gelişim, güzel bir gelişim olacak ya da işiniz eğer yoksa bir işe de başlayabilirsiniz diyor size sevgili kovalar. Evet. Mutlu zamanlar, olumlu, iyimser ve uzun vadeli planlar yap. Doğru yoldasın diyor sana sevgili kova. Oo, süper. En iyisi bugün kovalara çıktı diyebiliriz. Evet, bugün şanslı burçlar kovalar diyoruz. Evet, şimdi balıkların, yalnız olan balıklarda neler var? Yalnız olan balıkların aşk hayatı nasıl olacak? Yeni bir aşk gözüküyor mu diyoruz. Evet, terk edilmiş, bırakılmış, artık ben rahat bir hayat istiyorum, huzur istiyorum dediğin bir süreçtesin. Çünkü aşk istiyor. Bakın kalbinde de bir aşk mı var acaba senin? Böyle bir aşk istediğini ama geçmişteki kişinin böyle sana karşı hani artık bu e, seni etkilemiş ama zamanında artık yitirmiş olan bir kişi. Dominantlık yapmaya çalışan, ilişkiyi kendisi kontrol altına çalış, almaya çalışan bir kişiymiş ve sen bununla mutluluk ve gelecek ve şu anda da artık mutlu olmak istiyorsun. Bakın arkadaşlarınızla beraber bir kutlama var burada. <coughs> Pardon. Ve yalanlar ve kaçışlar var burada. Yani evet, e, geçici bir mutluluk, yani uzun vadeli olmasa da geçici bir mutluluk sizi bekliyor. Hani aşka hazırsınız ama çok da güvenmeyin diyor yeni gelen kişiye sizin için. Evet sevgili balığın bir de maddi olarak durumlarını şöyle bir inceleyelim. İş hayatı, maddiyat artık. Evet, işiniz aslında normal olarak bakın seviyorsunuz. İkilemleriniz var. Kafanız biraz karışmış. Yani burada mı kalsam başka yere mi gitsem dediğiniz. Ama bir çatışma, bir kargı, kargaşa var burada. Aman onlara dikkat edin. Kontrolsüz enerjiler var çünkü. Böyle acil kararlar, acil e, nasıl söyleyeyim size onu, hemen anlık kararlar almayın. Aşık olmak ya da evlenme teklifi, duygusal dengeleme ihtiyacı, sosyal bir etkinlik daveti diyor sana. Sevgili balık, kendine iyi bak, kendine çok çok iyi bak. Çünkü benim de ay burcum balık olarak sizleri daha çok önemsiyorum. Demeyin ki ablacığım bana hiç az baktınız. Ben de balığım. Yani fark eden bir şey yok. O günkü enerji neyse ona göre bakıyorum. Kendinize çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Öpüyorum sizleri.